Münafıkta kesintisiz bir iç sıkıntısı vardır. Ayette diyor hani onların gezip dolaşmaları seni aldatmaz. Evet hocam. Şimdi zannedersin keyfinden zannediyorsun ama o sıkıntıdandır. Sürekli yer değiştirir münafık. Mesela oradan oraya geçer, oradan oraya geçer, oradan oraya geçer. Yani sıkıntı onu kovalar, o da sıkıntıdan kaçmaya çalışır. Bir sıkıntı onun sırtındadır. Kalbinin içini yakan bir ateş olarak içine girmiştir. Ayaklarından kalbine doğru, Kur'an'da geçiyor ya. Ayaklarından kalbine tırmanan bir ateş, sıkıntı ateşi. O nereye kaçsa o sıkıntı onu kovalar. Gören de onu geziyor zanneder. Ya dersin tam bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Bakın münafıklara dikkat edin. Kesintisiz deli gibi gezerler. Yani harbi normal insan gezebilir ayrı da münafığın gezmesi açısından diyorum. O sıkıntıyı geride bırakmak için yapar onu. Ama sıkıntı onu bırakmaz. Onu akledemez. Allah nereye giderse onu boğar. Nereye gitse o sıkıntıyı yaşar. Hatta ayet diyor Cenab-ı Allah, dünya bütün genişliğine rağmen onlara dar gelmişti. Evet, kemiklerini sıkan bir azap bu. Bak dünya bütün genişliğine rağmen onlara dar gelmiş ve onları azapla sıkıyordu diyor. Acı çekiyorlardı diyor. İşte bu acıdan, azaptan kurtulmak için sürekli gezer münafıklar. Bir oraya, o çok huysuzdur. Bir de münafık çok acelecidir. Yine bu sıkıntıdan kaynaklanır. Mesela yemek gelecekse çok acele gelsinler. Mesela ayakkabısı gelecekse hemen gelsinler. Sıkıntının şiddetindendir. Hani insan aceleden yaratıldı ya Allah ayette. Mümin sabırlı işte o aceleye karşı. Müminde sabır var. Münafıkta sabır olmadığı için münafık çok acı çeker. Mesela farz edelim seyahate çıkacak. Başka bir ülkeye gidecek. Hemen gitmek ister. Yani bir zemin hazırlamak, bir şey öyle yapmak istemez. Delicedir hareketleri. Mesela hemen uyumak ister ama uyuyamaz telaşından da. Yani bir münafığın öyle bir deli dünyası vardır. Yani insanlar şaşırır onun aceleciliğine. Hemen şu olsun, hemen bu olsun, hemen şu olsun, hemen bu olsun. Kur'an'da bu husus işte insan aceleden yaratılmıştır ayetinde belirtiliyor.